Selamlar arkadaşlar. Bu videoda Kartonsan inceleyeceğiz. Aylık bazda hissemiz uzaya gitmiş. yüzde dokuz yüz civarı bir primlenme var. Aşırı primli bir kağıt. Aşırı aşırı. Haftalıkta da yine güç endeksimiz doksan beşe yakın. Aylıkta güç endeksi kaç? doksan iki. Bunun sınırı yüzdür arkadaşlar güç endeksinin. Bu arada hatırlatalım. Direkt şuradan günlüğe bakalım biz. Günlükte yirmi günlük destek oluyor. Tam yirmi günlük maviden destek alıp yukarı doğru bir hareket olmuş. Buna ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Fibonacci atabiliriz. Şöyle bir Fibonacci atalım. Şöyle atacağım. Bunu atmayacağım. Şunu atmak istiyorum. Küçük bir Fibonacci atayım. Zaten gideceği kadar gitmiş. Yanlış anlaşılmasın, anlaşılmasın. Daha gitmez demem tabi de. Fibonacci dirençlerinden devam edelim ya. Okunamıyor ki. Şunu bir şöyle görünmez yapalım. yirmi sekiz seksen beş direnç, yirmi dokuz altmış bir direnç, otuz altmış dokuz direnç, üç bin olarak okumuyorum, anlam, anlaşılır umarım. otuz iki sıfır yedi direnç, otuz altı sıfır dörtte önemli bir direnç. Altın orana denk geliyor. Diğerlerini de buradan okuyabilirsiniz sırayla. Burada yirmi günlük iyi bir destek yapmış. O yönden biraz olumlu. Trend yukarı devam ediyor. Ama dediğim gibi aşırı aşırı bir primli bir kağıt. Hani gitmez gider de demem, gitmez de demem. Piyasa asla bilinemez. Trend devam ediyor. Yani şurada ikili dip gibi bir durum da var. Şöyle. O yönlerden bir olumluluk var. Trend yukarı. Hacminde ortalamanın üstünde olması olumlu. Ama aşırı primli bir kağıt. Şeyine de bakalım bunun, merak ettim. Bilançosuna bakalım. Nedir durumu? Kart T N. Öz kaynaklar artmış. Borç artmış. Finansal borç biraz az. Duran varlıklar biraz artmış. Çok az. Dönen varlıklarda artış var. Net kar yüzde elliye yakın artmış. Geçen seneden bu yana. FAVÖK artmış. Esas faaliyet karı yine yüzde kaç? yüzde otuz kırk artmış. Brüt kar artmış. Satışlar artmış. Zaten bu şeyden dolayı bu kadar artmış olabilir. <clears throat> Güzel bilançolar getirmiş. Şirket kötü bir şirket değil. Şirketin finansal durumları iyi. Ama daha ne kadar gider ki yani? Gider mi ki?
Yani teknik analize göre primli görünüyor arkadaşlar kağıt. Dikkat etmemiz lazım. Dirençleri söyledik. Destek de, destek vermeyi unuttuk. yirmi sekiz on altı, yirmi sekiz sıfır bir, yirmi yedi doksan altı, yirmi altı altmış üç. yirmi altı altmış üç önemli arkadaşlar. yirmi günlüğün altında problem olabilir. yirmi altı altmış üçün altında kapanışlar yaparsa dikkatli olmanızda fayda var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar dilerim. Grubumuzun e, Facebook grubumuzdan takip edebilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmında linkleri var. Sosyal medya hesapları Instagram, Twitter'da var. Onun dışında YouTube yorumlarda da hisse sorabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.